Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Hıdırellez bayramını soruyorlar. Böyle bir bayram var mıdır yok mudur? İnsanlar böyle bayram diye kutlasalar, hediyeleşseler olur mu diye soran birkaç kardeşim oldu. E ben de şöyle bir sizi bilgilendirmek istedim. Kesinlikle dinimizde böyle bir bayram yok. Böyle bir bayramı kutlamak caiz değil, haramdır. E peki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine-i Münevvere'ye hicret ettiği zaman orada kutlanan iki tane bayram vardı. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların ikisini de men etti ve insanları, sadece Müslümanların iki tane bayramı var. Kurban Bayramı ve Ramazan-ı Şerif Bayramı'dır. Bundan başka bir bayram, e, bayram niyetiyle kutlamak, hediyeleşmek kesinlikle caiz değildir. Hocam kutlayanlar var, e, kendileri bilirler, caiz değildir. Ehli sünnet vel cemaat itikadına göre bunu kutlamamamız gerekiyor. Kesinlikle bu hususta hediye alalım verelim bilmem şu bu yanlıştır, bilginiz olsun. E, bizden söylemesi, gerisi herkesin kendisine kalmış. Allah'a